Böyle vicdansızlık görülmedi. Hastanede dünyaya getirdiği bebeğini mezarlığa götürdü ve el kadar bebeğini ölüme terk etti. 20 yaşındaki Aynur isimli üniversite öğrencisi ayrıldığı sevgilisinden hamile kaldığını öğrendi. Ancak ondan da sakladı, memleketteki ailesinden de gizledi ve bebeğini dünyaya getirmeye karar verdi. Aylar geçti, bebeğini doğurmak için hastaneye gitti. Sağlıklı bir şekilde bebeğini kucağına aldı. Emzirme bahanesiyle hastane içerisinde dolaştı ve etrafı kolaçan etti. Ardından bahçeye gitti. Bebeğiyle birlikte oradan kaçtı. Birkaç gün sonra bebeğinin hareket etmediğini fark etti. İddiaya göre nefes de almıyordu. Hastaneye götürmek yerine onu babasının mezarlığına götürdü. El kadar yavrusunu mezara bıraktı ve onu ölüme terk etti. Oradan kaçtı. Güvenlik görevlisi göbek bağı hala üzerinde olan bir bebek cesedi fark etti ve üzerinde, vücudunda çizikler de vardı. Ekipler geldi, kameralar didik didik incelendi ve o sözde annenin kimliği tespit edildi. Gözaltına alınan vicdansız anne mezarlığa bıraktığında bebeğinin zaten ölü olduğunu öne sürdü. Bebeğinin babası olduğu iddia edilen adamsa gözaltına alındı. İkisinin ifadesi tamamlandıktan sonra adliyeye sevk edildiler.